Arkadaşlar herkese selam, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere dün de videomuzda bahsettiğimiz A Network değişikliği vardı. Bu durumdan etkilenmemeniz için sizleri uyarmıştık. Özellikle de elinizde bulunan lunchların kaybolmaması için güzel dolu dolu bir video yapmıştık. Bu videoda daha detaylı bu konuyu inceleyeceğiz. Çünkü sizlerden geri dönüş olarak e, ciddi bir merak konusu uyandırmış bu konu. E, ne yapmanız gerekiyor videoda söyleyeceğiz arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Öte yandan önemli kritik açıklamalar var. Lunc'u etkileyecek, Bitcoin'i etkileyecek önemli açıklamalar var. Bunlara değineceğiz. Video dolu dolu olacak. Şimdiden arkanıza yaslanın, elinize çayınızı kahvenizi alın. Rahat rahat videomuzu izleyin arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlerden çok ufak bir hatırlatma olarak, bir de rica olarak bir abone olup like atarsanız bizler için oldukça önemli dostlarım. Ayrıca çok ufak bir tanıtım yapalım. E, ardından videomuz tam gaz başlasın. BitNexus platformundan günlük olarak kazanç çekebilirsiniz dostlarım. Bir T R X madencilik platformu. Bizler de yatırımımızı yaptık ve günlük kazançlarımızı çekiyoruz. Bu tarz platformlardan ek gelir sağlayan dostlarım aşağıdaki inceleme videosunu ve kayıt linkini bulabilirler, inceleyebilirler, yapmak isterlerse de yapabilirler. Bizler yaptık, günlük olarak kazançlarımızı çekiyoruz. Şimdi dostlarım öncelikle şu A Network değişikliği ile ilgili ne yapmanız gerektiğini sizlere aktaralım. Son gelen bilgilere göre arkadaşlar birincisi, madde madde ilerleyelim. Birincisi zaten otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. İkincisi e, bulunan lunchlarınız, elinizde bulunan lunchlarınız arkadaşlar borsalardaysa, yani Bitcoin, e, pardon Binance, Huobi, M E X C gibi, Trust Wallet, MetaMask gibi ya da diğer borsalar B T C Türk gibi, aklıma gelmiyor şu an, hepsini sayamayacağım ama bu tarz borsalardaysa hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Elinizdeki lunchlar borsalarınızda kalmaya devam edecek arkadaşlar. Ee, elinizdeki lunchlar eğer borsada değilse, yani nerededir? Terra Station gibi. Ee, bu tarz Terra'nın, Luna'nın, Lunc'un resmi e, sitelerinde ise e, o zaman İşte e, elinizdeki lunchları borsalara aktarmanız gerekecek. Bu tarihe kadar, otuz bir Aralık tarihine kadar. Zaten önümüzde üç dört ay, daha fazla bir ay var. E, acele etmenize gerek yok. Detaylar geldikçe ben zaten sizlere aktaracağım ama elinizdeki lunchlar, tekrar ediyorum, borsalardaysa, Binance gibi borsalardaysa hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Elinizdeki lunchlar Terra Station gibi resmi Terra'nın resmi e, bloklarındaysa o zaman borsalara aktarmanız gerekiyor. Bu bilgiyi de vermiş olalım. İçinize de suyu serpelim arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Elinizdeki lunchlara hiçbir şey olmayacak. Yani biz burada olduğumuz sürece bunların hepsini sizlere aktarırız. Elinizde bir tane lunch bile araya gitmez. İçiniz rahat olsun dostlarım. Öte yandan Bu bilgiyi verdikten sonra şöyle sizlerle diğer konuya gelelim. Burada Röstrum'un önemli bir tweet'i var. LUNC ile ilgili güzel bir özetleme yapmış. Demiş ki Lunc'un toplam arzı altı nokta sekiz trilyon. Toplam yakılan altmış beş milyar do-, altmış beş milyar adet. Toplam arzın yüzde birine eşit. Oracle havuzu diyor iki yüz beş e, milyar, toplam arzın yüzde üçüne eşit. Toplam bahis yani stake miktarı ise bir trilyon, toplam arzın yüzde on dört nokta altısına eşit. Şimdi burada demiş ki bir yıldan fazla oldu ve toplam arzın sadece yüzde birini yaktık. Buna yarısından fazlası yakan Binance borsasıdır demiş. Zincirleme yanma vergisi yüzde bir nokta iki veya üzerine çıksa bile o kadar fark yaratmaz diyor. Ki bildiğiniz üzere yüzde sıfır nokta ikiden sıfır nokta beşe geçti. İlk başlarda yüzde bir nokta iki idi yakım vergisi. Ee, aslında fark etmez değil de fark yaratıyordu. Burada bu konuya katılmıyorum maalesef ki. Ee, bir nokta iki yakım vergisi tekrardan gelse biraz daha canlanır gibi duruyor. Demiş ki tüm kehanet havuzunu yaksak bile bu tüm toplam arzın yüzde üçüne olacak. Bu kadar fark yaratmaz. Tüm ödülleri Oracle Pool yani ödül havuzu, e, sadece kovada bir düşüş olduğunu anlam, e, anlamlandırıyor demiş. Aslında toplam arz ile ilgili olarak yanıyor demiş. E, önemli miktarda LUNC çakmak istiyorsanız zincir üzerinde aktiviteye, diğer adıyla hacim, diğer adıyla işlemler, diğer adıyla uygulamalara ihtiyacımız var. Zincirde yakma vergisinden yararlanabilmenin tek yolu budur diyor. Diyor ki yani kısacası yakımların gerçek anlamda etki göstermesi için hacime yani işlemlere, yeni yatırımcılara ihtiyacı var, uygulamalara ihtiyacı var diyor. Buradan bu sonucu çıkartıyoruz bizler de. Zaten dostlarım şöyle de bir durum söz konusu. Stake miktarlarında bir trilyon adedi geçmesi demek Lunc'un on dört güne bir, yani her on dört günde bir Lunc'ların kilidi açılıyor olması demek. Yani bugün bile belki de e, milyarlarca Lunc'un kilidi, milyonlarca Lunc'un kilidi açılmıştır. on dört gün geçmiştir. Bunların hepsi geri dönüş olarak zaten Lunc'un e, şu görmüş olduğunuz CoinMarketCap'teki verilerine yansıyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz dolaşan ve totaldeki arzın azaldığını sizlere söylemiştik. Şu anda Lunc'da fiyat bandı hariç her şey yolunda, bu konuda içiniz rahat olsun. Öte yandan e, tabii ki de gelişmeler geliyor. Network değişikliği diyoruz. Temmuz ayı içerisinde Do Kwon süreci var. O konuya da değineceğiz diğer videolarımızda. E, Bitcoin'in halving durumu, Bitcoin spot, e, E T F başvuruları vesaireleri derken hani bir yandan e, adım adım boğaya aslında yavaş yavaş emin adımlarla boğa sezonuna giriyoruz diyebiliriz. Bakın girdik ya da gireceğiz demiyorum. Giriyoruz diyorum. Yani içinde bulunduğumuz durum bizleri boğa sezonuna sürüklüyor. Eğer sizler de uzun vadeli yatırımcıysanız, yani LUNC tarafını aldınız ve bekletiyorsanız şanslısınız demektir. Çünkü uzun vadede Lunc'un gelebileceği noktaların e, haddi hesabı yok diyebilirim. Fakat ama ben kısa vadeciyim, dün girdim Lunc'a, iki günde kar edim, üç günde kar edim diye bir düşünce yapısına sahipseniz Lunc'tan bu şekilde kar edebileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü LUNC daha çok bekletmeyi seven bir coin arkadaşlar. Bunu nasıl anlarız? Şöyle hemen bakalım. Bakın şuradaki süre iki hafta.
Burada görmüş olduğunuz süre iki hafta. Yani siz zaten iki üç günlük kazanç elde etmek istiyorsanız e, LUNC yatay kanallara oturan, yatay kanallarda uzun süre kalan bir coin arkadaşlar. Yani LUNC öyle çok ciddi oynaklıklar göstermez. Bakın burada aynı şekilde, burada aynı şekilde. Yani e, LUNC'da öyle bir sabah kalktım uyandım yükseliş geldi olabilir. Çünkü LUNC'un sağa solu belli olmaz ama e, iki günde üç günde e, yükselen düşen bir trende hızlıca iniş, iniş çıkış iğnelenmeler yapacak bir coin değil. Sadece şunu söyleyelim, LUNC eğer bir yükseliş getirecekse LUNC, bunun asıl sebebi Do Kwon olabilir. Diğer sebepleri tabii ki de U S T C Repeg projesi, LUNC'un stabil coin'inin bir dolar yolunda emin adımda ilerlemesi olacaktır. İçiniz gönlünüz rahat olsun. Bizlerin de elinde birçok adet LUNC var. Biz de bekliyoruz sabırlı bir şekilde. Önemli olan burada beklerken de gündemi güncel bir şekilde takip etmek. Bunun için de tabii ki de bizim kanalımızı mutlaka takip edin. Biz elimizden gelince günde iki üç video LUNC özelinde çekiyoruz. Sadece LUNC için çekiyoruz. Başka herhangi bir coin'i şu anda ilgi alanımıza almadık. Odağımızın hepsini LUNC'a çevirdik. Eğer sizler de ciddi LUNC yatırımcısıysanız bizi mutlaka takip edin arkadaşlar. Yine gün içerisinde videolarımız gelmeye devam edecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Çok ufak da bir hatırlatma. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin arkadaşlar. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın. BitNexus platformundan günlük olarak kazanç çekebilirsiniz dostlarım. Bir T R X madencilik platformu. Bizler de yatırımımızı yaptık ve günlük kazançlarımızı çekiyoruz. Bu tarz platformlardan ek gelir sağlayan dostlarım aşağıdaki inceleme videosunu ve kayıt linkini bulabilirler, inceleyebilirler, yapmak isterlerse de yapabilirler. Bizler yaptık, günlük olarak kazançlarımızı çekiyoruz.